Merhaba arkadaşlar. Bugün plajda bir gün geçirmek, bir pazar günü. Yani mısırımız var, makarnamız var, kuru yemişimiz var, karışık. Yani yüzdükçe bir enerji lazım. Yani enerji kaybı olmaması için bu gıdaları tüketiyoruz. Yani denizde acıkma yani gibi vesaire şeyler olmasın. Yani bugün yağmurlu hava, kapalı. Yani oldukça kimse yok. Yani deniz suyu temiz. Yani gördüğümüz gibi. Plajımızda bir gün geçiriyoruz. Kınalıada'dayız işte. Ya, plaj daha yeni açılıyor. Yani insancıklar daha yeni geliyor. Yani şezlonglar boş. Yani pandemi olayları nelere getirdi? Bir virüsçük dünya ne hale getirdi ve insanoğlu elini doğadan elini çekince denizin ve berraklığını görebiliyoruz yani. Gördüğünüz gibi anlatmaya gerek yok arkadaşlar. Burada tuttuğum elimdeki denizanası yani zararsızdır. Sülük gibi. Yani görüyorsunuz, elimize alıyoruz. Yani bu parçalansa bile yani o parçadan tekrar büyüyor. Yani öyle bir deniz canlısı. Ayaklarım içinde balıklar geziniyor. Yani millet gelmeye başladı. Hava biraz parçalı bulutlu. Hafiften yağmur yağıyor. Yani gördüğünüz gibi.
Evet arkadaşlar, kedilerimiz uyuyor. Vapurumuzu bekliyoruz. Evet, bugün ada sakindi. Gördüğünüz gibi kalabalık yok. Evet, son.